Ben bastım.
Ben de bastım.
Biri sürekli iptal edip tekrar alıyor. Bir kişi redilemedi. Ben miyim lan acaba o? 6'da kalması lazım onun. Bak kim? Heh.
Herkes bir daha bassın.
Şu an herkes kontrol edecek, o yüzden anlaşılmayacak. Bence sıra sıra kontrol edin.
Tamam, yedilendi. Bunu bekliyorum.
Oh be.
Heh.
Kimmiş çok?
Granny'ler inelim mi aşağı?
Dur bakayım. İnin bakayım bir. <laughs> Kardeşlerim.
Bizimkiler.
Selamun aleyküm.
Yani kimselam. <laughs> Bugün Babaannelere zulüm çektireceğiz.
Nerede o?
Ah.
Bak anahtar toplamamız lazım. Vay. Oh. Ha atabiliyoruz. Vay. Tamam çok güzel. Elinize bir tane silah alın abi.
Beni niye çektiler? Heh geldim.
Tamam gelin.
Herkes eline silah alsın bir tane.
Evet arkadaşlar. Bir yerde toplanalım.
Oo gel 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 gel. Anahtar dolu burası.
Anahtarları alın alın.
Çok güzel anahtarlar buldum burada.
Hop. Aa bu anahtarlarla kutu. Oo. Bıçak.
Çok güzel.
Bence aynı anda yan yana dalalım. Nerede granny'ler acaba?
Hadi raid atalım babaanne.
Tamam hadi hadi herkes aldı mı bir tane silah?
Evet ben hazırım.
Hadi o zaman. Bu kim? Holmes mu?
Benim.
Babaanne.
Aa burada burada burada. Hadi nişan al. Basılı tutarak yukarıda iniyorlar. <laughs> 1, 2, 3 vur. Amına.
Kaç şimdi?
O da atıyor, o da atıyor.
O da mı atıyor? Dur lan aralarından geçeyim. Aa!
Saklan, saklan, saklan.
Oğlum beni dolaba soktular amına koyayım. Oğlum beni kurtarmanız lazım. <laughs> Beni tekmeliyorlar. Benim ağzıma sıçtılar. <laughs> Arkadaşlar destek Ay!
Neredesin abi?
Geliyoruz.
Neredesin?
Ay!
Neredesin?
Dur bekle. Amına koyayım. <laughs> Bu ne amına koyayım? Arkadaşlar beni hırpalıyorlar.
Geldik.
Gelin tayfa.
Geliyorum yukarıya.
Ay. Aa teaser var. Alamadım ama.
Geldim. Vurdum kafasına.
<laughs> Düşmüş. Bekle bekle. Ben de atacak bir şey bulayım. Aa kafamı çarptım.
Kafaya.
Buldum silah.
Arkeo çektim. Aa.
<laughs>
Oh.
<laughs> Duble. Bak önce fulundar indirelim. Amına koydum.
Hayır bir şey yok gel buraya.
Aa!
Gel buraya.
Oğlum bana teaser vurdu biri.
İndirdim. Aa,
Bak piçe.
Aa!
Suluyorum şu an.
Ya.
Bıçak at.
İçine soktu beni.
<laughs> Atacak bir şey kalmadı. Kim bu çocuk?
Abi babaannelerden biri çarpılıyor mu şu an?
Benim. Bu sen misin?
Benim bir yerde sürünüyorum şu an.
Tamam.
<laughs> Gel lan gel, bahçeye çıkalım.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Ne aldın lan Flavor sen?
Bilmiyorum ki, anlamadım.
Bahçedekiler.
Bir şey aldım ama.
Toplan.
Toplanın.
Şu bıçağı çıkarsana bir.
<laughs>
Şu bıçağı çıkar.
Hadi arkadaşlar bir an önce silah bulup camlardan, bak ben bir tane çanak buldum.
Hadi.
Siz de silah bulun.
Evladım buraya gelin buraya.
Oha, molotof buldum.
Girişten.
Hadi lan.
Gel bakalım buraya.
Önce camı kırmam lazım. Hadi.
Ama
Aa burada
Gel gel arkadan çiçek alacağız. Gelin gelin arkadan çiçek alacağız.
Araya al, araya al.
Aa!
Bu kim, gel gel.
Yardım edin. Yardım edin bana.
Gel, gel, gel. 3 güne geleceksin amına koydum ne gel gel.
Yanıma gel.
Isırın, kıçından ısırın.
Geleyim, gelemiyorum ki.
Şu molotofu alın.
Molotof var. Nerede molotof? Aa!
Aldım.
Oşik babaanne ya.
Oha! Biri spir soktu lan kafama.
Kafama ne oldu?
Amına koyayım. Aa!
Salak bana niye soktun onu?
Arkadaşlar ben bu saatten sonra kontrolü sağlayamıyorum.
Heh, gel.
Kafamdan alabiliyor musun? Ha gitti.
Şunu da al. Şunu da al. Can dost.
Salak.
Şu babaanne ekibini aşağı atalım.
Bekle bekle, silahların kaynağını buldum. Gelin çocuklar. Gelin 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 ha. Gel gel.
İsim görünmüyor ya, hangisi hangisi?
Gel takip et, şuradaki şişeleri alalım.
Aha.
Zıpla.
Bizi diğer odaya atsanıza.
Tamam. Bende de silah var başka.
Aa, mızrağı al, mızrağı.
Mızrağı al, mızrak da var burada.
Burada al al al.
Meşale de var.
Al şunu.
Neredesiniz? Dur ben meşaleyi alayım.
Bak Meşale almalıyız.
Meşaleyi al.
Tamam.
Burada bir tane daha var. Sen de al onu. Tamam sen al onu.
Al meşaleleri.
Ben aldım hadi.
Saplayacağız.
Hazır mıyız? Hadi basalım.
İntihar ederim.
<laughs> Oğlum dur, birbirinize çarpmayın. Allah geldi geldi. Babaanne amına koydum. <laughs> Öldü lan bunlar. Dur şu <laughs> doğramışlar. Çıkmıyor.
Bunu kullanırız bir daha ya.
<laughs> Holmes nerede Holmes? Takım olmamız lazım.
Abi beni dışarı attı ya.
Dur hadi Holmes'u kurtarmaya gidiyoruz hadi.
El bombası buldum,
Nerede?
Yok yok geldim.
Geldin mi? Bak şurada bir tane daha granny var.
Bak bak. Gelin benim salonda bak. Yana gelin. Şurada gizli oda var bak.
Nerede?
Ya ne? Amına.
Aa!
Gelin gelin.
Arkadaşlar.
Geliyorum geliyorum.
Televizyon odasına gelin bak.
Çocukken ben böyle halleniyordum işte.
Aşağıya odaya götürüyor bak.
Aşağı değil bak, gel gel, burada gizli oda var.
Aa, bak bak gelin gelin.
Nerede gizli oda? Koş koş koş.
Aa, buraya giremezler muhtemelen.
Evet, burada bir sürü şey var.
Ha. Oo. Fulle fulle.
Bıçak aldım lan.
Açtım bak, bir sürü kutuları açtım. Kılıç mılıç katana her şey var.
Aa, İngiliz anahtarı buldum.
Tamam.
Hadi gidelim saldıralım bıçaklarla.
Yere düşen de kalksın tabii.
Tamam bak az önceki birini tekleyebiliriz bu arada.
Tamam hadi.
Şu anahtarları da alalım.
Oh.
<laughs> Birbirinize takılmayın.
Sikeceğim oğlum, bir düzgün yürü.
<laughs>
Ayık olun ayık olun.
Ayık olun buralarda bir yerde.
Kesiyorum koridoru.
Herkes bir yer tutsun.
Aynı anda hepsini aynısına vuralım aynı anda.
Aha.
Bu taraf boş gibi. Bahçeye mi çıktı acaba?
Solda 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 bak.
Nerede?
Solda kapı sesi geldi burada. Gelin.
Hadi çocuklar.
Aşağıda muhtemelen. Burada değil.
Şu kapıyı açayım.
Kapıyı açabiliyor muyum?
Evil sesiyle yapıyor değil mi? Babaanne.
Aa. Ya bir de çok tatlı düşün.
Aa, aa.
Aha bomba bulduk.
El bombası, el bombası.
Al al el bombasını al, amına koyarız.
Alın biriniz. Alın biriniz.
Ha, çık. Hadi çocuklar, ben kapıyı kesiyorum.
El bombasını düzgün at, bize atma, bize atma el bombasını.
Evet bak çok feci patladı.
Yo, biliyorum biliyorum oğlum. Az önce el
Önce o zaman az önce
Aybo.
bombasını attım.
bıçakları fırlatıp sonra el Aa geliyor.
Aha aha. Hazırlan.
<laughs> Tamam şimdi
<laughs> Tamam kaldırma onu, kaldırma kaldırma.
Şimdi kaldırma kaldırma.
kalkma kalkma.
Vur. Amına koydum. <laughs> Kaç şimdi, kaç kaç.
Az canı kaldı.
Kaç. Silah bulalım.
Çok güzel. 11 canı var. Bir şey bulup atın.
Dolapları açın, dolapları.
Bunlar açılmıyor mu ya?
Vur. Vur şu hemen. Nerede o?
Nerede o? Kaçıyor ha.
Aha, kaçmaya çalışıyor.
Kaçıyor kaçıyor, vur kafasına.
Amına kodumun kevaşesi.
<laughs> Tamam şimdi Flower'ı indirmemiz lazım.
<laughs>
Tamam öldürdük, şimdi fantezi gerçekleşti.
Üst kata çıkalım, üst katta olabilir o. Aa burada burada salonda. Üst kata gelin şey yapalım. Silah bulalım. Aha.
Şapur şapur. <laughs>
Oh babaanne.
Oğlum aa zehirliyor beni. <laughs> Arkadaşlar incitiyor beni, gelin.
Geldim geldim.
Ağzıma sıçtı. Şişeyi al oradan. Vur kafasına.
Oh!
<laughs>
Aa sarıldım.
Ya. Çok fena kıstırdı bizi.
Tekme atıyor bana.
İtem bulmamız lazım.
Hemen gizli odaya geçin. Gizli odaya koşun.
İçerideyim ben.
Ben gizli odaya koşuyorum.
Arkadaşlar. Ben üst kattan bir şeyler bulup geliyorum.
Geldim. Üst kat boş gibiydi. Ben oradan geldim de.
Nasıl boş ya? İllaki bir şey vardır. Bak şişe bir şey var.
Anahtar o.
Ha bu odayı ilk defa görüyorum.
Geliyorum babaanne.
Onu da ben alayım, üçlü chest'i açarım.
Ha, al al. Alamıyorum zaten, giremedim.
Tam bir makara oyun ya.
Attım yine kafasına, attım yine kafasına.
Yüklen yüklen.
Bir tane kaldılar zaten ya.
Tamam ben camdan geliyorum.
Nerede insanlar?
Gelin gizli odaya
Aha gördüm.
53 canı kaldı. Geliyoruz geliyoruz.
Arkasından vuruyorum. İndirdim bir tane.
Çok güzel, ben de geliyorum.
3 tane chest
Bıraktı, ilacını bıraktı. Yardırın. İlacını bıraktı.
3 tane ne var gizli odada?
Chest açtım içeride, alırsınız.
Babaanne.
Kalk lan ayağa.
Aşağıdaki odada sağda bölme vardı.
Amına koydum.
Ne oldu? Oha.
İn şu kafasını. Oh.
Ben de o anlamına kodum.
Aa öldüm. Ha yok tamam kazandım.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bir Granma oynayalım mı bizim ekip bir?
Olur.
Neyin abi?
Dur bakayım. Gene açıyorum server. Dur bakayım. Friends. Açtım.
Bana invite atsanıza, ben göremiyorum.
Gireyim ben atarım.
Evet gizli chestler çok aslında. 21.
Ben şey anlamadım. Çocuklar nasıl kaybediyor?
Ha, neyini? Bak çocukların enerjisi bitmiyor, fark ettiniz mi?
Bizim görevlerimiz var. Biz onları yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Onları yapınca siz kaybediyorsunuz.
Dünya rekoru Ninja'da herhalde 500 bin al.
Oo, konsept değişik.
Oy.
Hazır mısınız?
Gelin arkadaşlar.
Dur bir müziği kısmam lazım. Çok bağırıyor.
Arkadaşlar başarabiliriz.
Hadi bakalım.
Başladığımız odaya geri dönün. Gizli oda var, gelin.
Tamam.
Tamam geliyorum.
Gizli odayı tutun, gizli odayı tutun.
Şimdi bir dakika, tekme nasıl atılıyor burada?
Anahtar lazımmış.
Atıyorsun abi.
Ay romatizmalarım. Ya
Yavrun enikleri.
Bu çocuklardan bıktım usandım artık.
Shift'e basınca hızlanıyoruz bu arada.
Biz çocukları yaptık yaptık.
Çok
Oğullarımız geçsin, çocukları bize bıraktı. <laughs> Ya ne diyorum ben hocam? Bütün gün çocuklara biz bakıyoruz.
Çarptım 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 çarptım.
Yavrun eni gel lan buraya.
<laughs>
Babaanne dur babaanne.
Oğlum aa.
Amına koydum seni.
<laughs> Senin baban da böyle yaramazdı. Piç.
Araya aldılar.
Kim?
Araya aldılar.
Eşşoğlu eşeğe bak, eşşoğlu eşeğe. Sıçarım ağzına silah, sıçarım ağzına.
Tuğkan abi sıkıştır sıkıştır.
Sıkıştırın, köşeden sıkıştırın onu.
Hayır.
Gel lan, gel lan buraya amına koydum.
Oy.
Ya amına koydum. Tek tek ağzını sıçarım senin. Senin ben ağzına sıçarım.
Gel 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 yukarı.
Sikerim ben lan seni. Eşek sıpası.
Amına koyayım dede ekrana sok.
Siktir git amına.
Bırak beni artık.
Anahtarı aldım, anahtarı aldım.
Bu ne?
Arkadaşlar anahtarı aldım.
Bak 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 yaramaza bak yaramaza bak.
Atamadım şunu ya.
Sen büyüdüğünde bize şekil mi
<laughs> Ya sikicim çok sinir. Oğlum.
Amına koyayım nerede?
Biz tecrübeli teyze amına koydum.
Arka bıçak al. Dur dur. Oğluşum.
Ne?
Tektir git sen.
Al bakayım şunu.
Aa, o benim canım çok... Arkadaşlar ben tek başıma mücadele ediyorum artık.
Çocukla kapıyı kırdı kapıyı.
Artık yardıma gelin ne olur.
Kırılan kapıya gelin, burada anahtar çok.
Oğlum biri rafta kaldı.
Rafta kaldı.
Ben sana demedim mi burada dur diye.
Tekmele onu, tekmele.
Tekmeleyemiyorum ki.
Aha.
Aa bak.
Tekmeliyorsunuz lan.
Bu şey kim?
Aha bot aldı.
Aha koydum.
Burn them all. Aa yakmadı.
Dur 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 dur. Amına kodumun. Siktir git burada kaydım.
Havada attı beni ya.
O push bırak.
Amına koydum.
Tezgahı sektirdi.
Babaanne, babaanne arkana bak.
Atma o bıçağı. Ay ey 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 ey. Bak o <laughs> Şu düşene bir de biz vuralım.
Gelin.
Düşene de vurun.
Ya önüme geçti kafasına.
Amına koydum bıçağı. Aa. Bir şey söyleyeceğim. Benim alnımın çatına bıçağı kim soktu? Aa.
Babaanne tut.
Kurtaracağım.
Bu arada sikiyorlar şu an ha. Bak bebeğe bak bebeğe. Amına kodumunun.
Ya molotofum boşa gitti ya.
Dur rahat dur, hayır. Onu sakın atma. Babaanne atarsa kavga ederiz.
Arkadaşlar canımız çok az.
Lan duvarda asılı kaldı.
Arkanda arkanda arkanda.
Babaanne.
Babaanne götüme kazık soktum bana babaanne.
geliyorum babaanne.
Dolaptan çıkarma onu. Dolaptan çıkarma. Tekmele amına koyayım. Gördüğün her yere vurur.
Kurtarmaya geldim kardeşim.
Kurtar beni, kurtar beni.
Ben de geliyorum.
Aa fena vuruyorlar.
Al lan. Babaanne bir saniye şunu benden çıkarsana. Aa!
Amına kodumun veledi.
Babaanne dur. Babaanne anlaşabiliriz.
O küpe ne lan, ateist misin?
Sırada diğeri var. Geliyorum. Geliyorum.
Ölüyoruz ha.
Arkana bak.
Babaanne.
Arkana bak.
Arkanıza bakın.
Aa!
<laughs> Sapladım.
Sırtıma sapladı lan. Bir şey söyleyeceğim. Sarı ilaç Bizim canımızı dolduran bir şey varmış.
Reis.
Amına kodumun
Çiçekler.
Babaanne elime bak.
Atma onu, atma onu. Siktir git. <laughs> Arkadaşlar ölüyorum. El bombası var. El bombası var.
Babaanne.
Çok yaşlı.
Lan bakta kaldım lan.
Kaç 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 kaç.
Toplayın babaanneleri. Adamını koyayım.
Aa. <laughs> Götünde patladı onun. Şu Fulya gel gel. Fulya oyunu al yükle bak tam senlik babaanne olacaksın.
Yani geçmiş olsun. Seni salıyorum.
Öldür bari, bakta kaldım ben.
Amına kodumun.
Aha.
Öldüreceğim dur.
Onunu sikeyim.
Ah!
Babaannemi öldürdüm.
Sıkıştırdım ben bunu burada. Hadi enerji. Arkadaşlar
Aynen,
Yerleri nerede gösterin bana.
iki çocuk sıkıştırdı beni.
Ben Rani öldüreceğim abi.
Gel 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 gel. Gizli oda, gizli oda, gizli oda.
O ne taş at. Oha. Ben ölüyorum. Son canım. Holmes ölmüş.
Ben bakta kaldım ya.
Yani öldüreceğim ben şimdi. Raneciğim dostum. Kendine iyi bak.
Son sıkımlık canım var.
Arkadaşlar son bir kaldı. Bence yumruklayarak öldürebiliriz.
Hadi yumruklayarak öldürelim.
Kürelim.
Gelin benimle.
Gelin lan odadayım. Götü yan buraya gelsin.
Gelin benimle. Hadi yumruklaya yumruklaya. Bu kapıdan girin.
Bak gelmiş.
Hey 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 hey. Küçük çocuk. <laughs> Bebeler aa. Evet Greniler.
Ne yapıyor bu?
Greniler bir tık güçsüz kaldı.
Bu arada abi benim yemek geldi. Şunu hemen bir yiyeyim, diğer oyuna geleyim ben.
Taşa koyulmuş ama ha.
Daha iyiymiş ya bu, eğlenceli.
Eğlenceli ya.
Evet abi o diğerlerine göre çok daha iyi ya. Bence bir el daha bir çocuk çevirelim bizim şeyle. Bizim tayfayla. Çocuk...
Sıkıntı yok.
Abi görev yapmadınız diyorsunuz da görevi bilmiyorum ki.
Abi
Sol üstte yazıyor abi yukarıda.
Bakın,
en sol üstte çıkartıyor onu.
Bir de bazı kutular var. 3 anahtar istiyor açmak için, içinden bomba çıktı mesela.
Ha, sol üstteymiş. Ben hiç bakmadım lan. Ben sırf vurmaya odaklandım. Hadi gir.
Evet oldu.
Aha oldu lan harbiden. Hadi çocuklar. Önce gizli odaya gidelim. Ben anahtar topluyorum. Anahtar toplayan gizli odaya. Yukarıda kalan varsa yanımıza gelmesi lazım. Aha bak gel şurayı açtım. Hadi oğlum.
Var mı burada anahtar? Yok. Bir saniye.
Ben merdivenin altındaki odanın anahtarını açtım bu arada.
Şu sesi birazcık kısacağım.
Girdim Kordi. Senleyim.
Tamam şimdi anahtar bulup buraya tekrar gelmemiz lazım.
Tamam anahtar toplamamız lazım. Hadi. Flower'ın canı azaldı kendi kendine. Aa bu az siktir.
Aa burada.
Oğlum sıkıştırdı, kapıya sıkıştırdı.
Kapıda kapıda.
Ben buradan kaçarım.
Dışarı açılıyormuş bura.
Allah!
Beni Şamaroğlan'ına çevirdi. İki anahtarım var.
Atma. <laughs> Dur bekle. Dur halledeceğim. Şuradan bir kaçayım. Ben bahçeye geçtim. Garajdaki kim?
Benim.
Tamam geliyorum, arkandayım. Şuradan gel, bir şeyler bulalım, atalım, çocukları kurtaralım.
İki anahtarım var. İki anahtarım var. Gel gel gel. Kim bu odadaki? Açıyorum açıyorum sandıkları.
Anahtarım yetmiyor.
Oğlum anahtarlar burada yoksa. Aa var. Bak şurada bir anahtar var. Açıyorum burayı. Oo bıçak.
Bunu da açıyorum.
Kaptım ben bıçağı. Gel şimdi çocuklara desteğe gidelim.
Tamam, bende de çekiç var.
Gel. Çocuklar neredesiniz? Konuşun.
Aynı nineye atalım da bir fokuslanalım.
Salondayız salonda.
Al nişan al.
Ben gizli odadayım.
Nişan al.
Hangisi?
Solda yürüyene.
Hangi nine?
Tamam.
Vur. Aa siktir.
Aa devrildiği için mi kaçtı?
Vurun ağızlarına sıçın. Iskaladım.
Teaser'ı biz alabiliyor muyuz teaser'ı?
Teaser'ı biz alamıyoruz galiba.
Allah kaç o zaman.
Yok onlar alabiliyor.
Amına kodumunun. Ne o şey ya? Ay düştüm.
<laughs>
Vur vur vur, o yere devrilene aban aban.
Oğlum çatılardan çocuklar. Onu kaldırmayacağım ben. Kalktı. Amına.
Oha kapı kırıldı.
Bak bu fulya kesin hareket bile etmiyor. Ne oldu lan? Diğer şeyler nerede?
Fulya abla içgüdüsel olarak kıyamıyormuş değil mi?
Anahtar arıyorum anahtar ben.
Bu baga girdi.
Ha, buldum.
Aa. Biri var ya, error'ın kralını yaşıyor şu an.
O şey crash yemiş Fulundar.
Açıyorum.
Aha bıçak.
Açıyorum.
Aha. Gel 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 gel.
Açtım bak iki tane chest açtım. Üç tane.
Ya Fulunların bu kadar crash yemesi crash ne lan?
Şeyde.
Şey garip geliyor bana. Kesin bunda bile hile açtı amına koyayım.
Odaya git odaya git abi gizli odaya git.
Gizli odaya gidiyorum tamam. Buradan gidilmiyor mu?
Açtı Burak şeyi.
İyi yaşa.
Oy.
Hep beraber.
Yaşa.
Gizli odada hiçbir şey kalmamış oğlum.
Havada
Hep beraber.
Almamış mı? Dur o zaman.
Aa var bıçak var bıçak.
Heh.
Flower kaldı değil mi tek?
Nerede?
Bilmiyorum ki nerede o?
Bahçede bir tane var yatan.
Bahçedeyse odur işte.
Bahçede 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 gel gel.
Bahçedeki ölü değil mi ya?
Hayır hayır.
Aa!
Titretti beni.
Amına kodum. Oğlum üçümüz nasıl titretti lan bu?
Dalgalı atıyor. Al amına.
Kalk lan. Amına
Öldü. <laughs>